İzmir'e imza dekorlarıyla adından çokça söz ettiren bir kadın var yanımda. Hande Çoban. <laughs> Hoş geldin Hande'ciğim.
Hoş bulduk. Nasılsın canım?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın, neler yapıyorsun?
İyiyim. Çok teşekkürler. Böyle söylendiği zaman utanıyorum açıkçası.
Ya çok tatlı.
Bir senedir buna alışamadım yani.
Ama önünde sıraya giriyoruz sürekli yaptığın dekorların.
<laughs> Amacımız bu. <laughs>
<laughs> Süpersin. Hande Çoban kimdir bize bir anlatsana.
Tabii ki. Ben kurumsal marka danışmanı ve ayrıyetten de By Mira Concept organizasyon firmasının sahibiyim. Aslında dekor yapmak benim düğün organizasyonu kısmından geliyor. Kurumsal kimliğimle de markaların ön plana çıkması ve viral olmasını sağlamakla pekiştiriyorum. Açıkça söylemek gerekirse bu işi yaptığım için viral oluyor kısmıyla girelim. Hande Çoban kimdir? Hande Çoban 3 üniversite bitirmiş, kurumsal hayatı reddetmiş ve hobilerinin peşinden giderek kızını 6 aylık hamileyken organizasyon şirketini kurmuş bir kadın girişimci diyelim. 11 senedir bu sektördeyim. Organizasyonlarımın yanı sıra kurumsal marka danışmanlığı da birçok firmaya danışmanlık verdim.
Çok güzel, çok da güzel şeyler yapıyorsun. Şimdi yeni yıl geliyor. Yeni yılla alakalı birçok projem vardır. Bunu buradan paylaşalım mı yoksa sonrasında mı?
Evet. <laughs> Yani marka ismi vermek istemiyorum ama kapısına kuyruk olan herkes markayı zaten açıkça söylemek gerekirse biliyor. Bir senedir kurumsal marka danışmanlığını sürdürdüğüm firmanın viral olma anlaşmasıyla dekorlarını devam ettiriyorum.
Hadi bakalım.
<laughs> Ama ilave başka firmalarda bu sene eklenmiş olacak.
Güzel. Peki kurumsal marka danışmanlığı işine nasıl girdin?
Aslında bu beni birazcık pandemiyle birlikte yönlendirdi. Ben bu arada 3 üniversite bitirdim derken çalışma ekonomisi endüstri ilişkileri bölümü mezunuyum. Akabinde bankacılık ve finans bölümü bitirdim. Üzerine ekonomiden master yaptım. Yani bir markayı aslında kuruluş fizibilitesinden, mimari tasarımlarından, sosyal medyasına kadar her konuda ele alabilecek kapasitede bir eğitim geçmişim var. Ama tabii ki hepimiz pandemi döneminde ufak tefek değişikliklere gittik. Çünkü organizasyonlara biliyorsunuz ket vuruldu pandemide ve ek bir iş yapmamız gerekiyordu. Bu konuda hemen kurumsal marka danışmanı olan Social by Mira Concept firmamı ön plana çıkartarak kurumsal marka danışmanlığına başladım. Aslında çok bilindik firmaların kurucu marka danışmanıyım ama burada çok fazla isim veremiyorum ama biliniyor aslında.
Evet, isim veremiyoruz. Kesinlikle öyle. Bu arada kurumsal danışmanlık haricinde de ek işler de yapıyorsun. Yani ek bir girişimciliklerin de var.
Çok fazlasıyla var.
Onlardan da bahsedebilir misin?
Birçok firmanın genel koordinatörlüğünü yapıyorum aslında.
Hı hı.
Yurt içi, yurt dışı hizmetlerini düzenliyorum. Akabinde sosyal medya yönetimlerini yapıyorum. Kimlik oturtturma eğitimleri veriyorum. Bir markanın logo tasarımlarından tutun da aklınıza gelebilecek personel eğitimlerinden, müşteri ilişkilerinden her şeyine kadar anahtar teslim hizmet veriyorum. Ne hizmeti almak isterlerse aslında onu alabiliyorlar benden. Bunun yanı sıra kurumsal firmaların etkinliklerini, organizasyonlarını yapıyorum. Ayrıca de düğün organizasyonları yapıyorum.
Hande çok merak etmişimdir. Bu genellikle çok fazla çalışan, personelle çalışan kurumlar.
Nasıl aynı dili konuşuyorlar ve nasıl birbirlerine entegre olabiliyorlar? Nasıl beceriyorsunuz o işi?
Aslında şöyle bir şey, aynı dili konuşamıyorlar ama aynı dili konuşmak için belli bir vizyona sahip olmuş oluyorlar bu şeylerde. Her markanın ve her şirketin aslında kendi içinde bir aurası var. Ben buna çok inanıyorum. Yani X bir firmada önerdiğimiz yönetim şekliyle Y firmasında önerdiğimiz yönetim şekli asla aynı olmuyor. Biz bir marka danışmanlığına hizmet vermeden önce mutlaka bir hafta 10 gün onlarla vakit geçirip bunu yapabilir miyiz, yapamaz mıyız, hangi noktalarda buluşuruz? Patronlar ne istiyor, çalışanların istekleri neler? Yani hiçbir zaman ne tam patroncuyuz ne tam çalışandan yanayız. Her ikisinin orta noktada dengesini bulduğunuz zaman zaten güzel bir enerji markayı çok daha iyi bir noktaya taşıyor.
Çünkü müşteriyle buluşturuyorsun onu sen. O yüzden her iki tarafa da müdahale etmen gerekiyor.
Kesinlikle. Ben her zaman markaya halk gözüyle bakarım. Ben halktan bakarım. Yani hiçbir zaman yönetici ve bir patron olarak bakamam. Ben bir markayı tanımam için öncelikle onun bir müşteri olarak nasıl olduğunu, kimlik araştırmasını yaparım. Bu benim için bir hafta 10 günlük bir süre sürer. Onun akabininde nelerin doğru, nelerin yanlış yaptığını yaparım. Burada da mutlaka ki işveren değişime kabul etmesi gerekiyor kendini. Yani değişimi kabullenmesi gerekiyor. Değişimi kabullenmeyen işverenle kurumsal yapıyı iyi bir noktaya taşımak çok fazla mümkün olmuyor. Bu yüzden hani onlar aslında bizi çalışanlarla birlikte işte benim isteklerim olsun kısmında tuttuklarını düşünüyorlar danışman olarak. Ama asla böyle bir durum söz konusu değil.
Peki ne yapıyorsun? At gözlüklerini takmış, ben bu karardan dönmem ya da ben böyleyim diyen işletmelerle çalışmıyorsun.
Çalışmıyorum. <laughs>
<laughs> Güzel. En azından bir işimiz.
Ya benim size verebilecek ya da katabilecek bir şeyim olmadığını düşündüğümü söylüyorum. Çünkü gerçekten de bu böyle. Bizlerle çalışmak istiyorsa bizim doğrularımız var demiyoruz. Biz zaten işletmelerle birlikte sürekli her hafta masaya oturup onların vizyonlarına göre, onların iş hayatındaki yaşadıkları sorunlara göre ya da içerideki kaoslara göre bir yöntem çiziyoruz. Ama ben değişmem, benim dediğim doğru, benimkini yapacaklar diyorlarsa gerçekten çalışmıyorum.
Güzel. Bir de sen sağlık sektöründe en büyük yaşadığım sıkıntılardan birisinden bahsetmek istiyorum. Üniforma.
Aa. <laughs>
Personel kıyafetleri. Bununla ilgili de bir proje imza attığını biliyorum.
Beklemediğim yerden geldi bak bu.
<laughs> Evet. Ondan da bahsedelim mi?
Tabii ki. Şimdi birçok firmaya sağlık sektöründe diş kliniklerini biliyorsunuz. 4 senedir danışmanlık veriyorum. Ayrıca işte restoranlar, pastaneler kısmımız var. Güzellik merkezleri var. <laughs> Bu yüzden de ve anladım ki en büyük problem hep standart üniformalar giyinmesi.
Çok alan var.
Ama ben seviyorum bir tasarım olmasını. Çünkü yaptığımız her işte Ben her zaman şunu söylerim. Patronun nasıl olduğunu, yani işverenin nasıl olduğunu hiç kimse görmez. Bizim bir pastaneye gittiğimiz zaman ya da işte bir restoranta gittiğimiz zaman garsonun bizi nasıl ağırladığıyla, onun temizliğiyle, onun duruşuyla ağırlanırız. Ya da çalıştığımız herhangi bir yerde de aynı şekilde asistanların kıyafetleri olsun vesaire. Bu yüzden de bu çok büyük bir eksiklikti ve danışmanlık verdiğim herkesin en büyük problemi de bu kıyafet işini nasıl çözeceğiz? İşte hep standartlar, hep şey, az çok biliyorsunuz sizin de sektörünüz bunda.
Hazır giyimde bile bedeni bulamıyorsun, uymuyor.
Aynen.
Ondan bir stok alman gerekiyor.
Bu yüzden yeni firmamda daha kreatif ürünlerin yer aldığı. Zaten tekstil benim en büyük hayalimdi. Aslında bunu kurmamın çok güzel bir noktası da var. Kızım çok güzel tasarımlar yapıyor.
Wow, maşallah.
Mira 11 yaşında ve bu şirketi nasıl kurarken Mira'ya hamileydim. Ve bir bebeği onunla birlikte büyüttüm yani bu şirketi. Şimdi tekstil işinde de kızımın bu stilistik hayranlığı ve becerisine bir anne olarak ona bir gelecek hazırlamak için tekstil işine girdim açıkça söylemek gerekirse. O artık büyüdüğü zaman bunu nasıl şekillendirir bilmiyorum ama bu benim ona şimdiden bir yatırımım.
Çok güzel. A'dan Z'ye bir Hande var karşımda.
<laughs> Teşekkürler.
Hadi gel kurumsallığı bırakalım da o zaman iki arkadaş olarak birazcık sohbet edelim, olur mu?
Olur. Aa, en sevdiğim.
<laughs> Burada kameralar yok, bizi izleyen yok.
<laughs>
Senle dobra dobra.
Okey, ben hazırım. O zaman kahvemden bir yudum alıp başlayabiliriz.
Hazır mısın? Peki tamam. <laughs> Al tabii ki de. Yalnız sert sorular sorabilirim ona göre.
Bir dakika o zaman, bir saniye.
<laughs> Evet, bir markaya sen bence biraz sakin ol dediğin, çünkü bunu neden soruyorum? Hande dobra dobra gerçekten.
Evet. <laughs> Zorumdur.
Dediğin anlar oldu mu?
<laughs>
Sen bir sakin ol ya falan dediğin.
Tabii ki diyorum. Çünkü şimdi belli bir şey bunu da yapalım, bunu da yapalım, bunu da yapalım, bunu okey ama step by step, yani bir anda her şeyi yükleyemeyiz ki. O zaman tüketiriz. Zaten tüketici bir toplumdayız. Her şey çok hızlı el değiştiriyor, her şey çok hızlı değişiyor.
Bak bu doğru.
Bu yüzden de her şeyin yavaş yavaş ve yerinde ve zamanında adımlarla gitmesi gerekiyor. Yani bir anda bugün çok Reels, her gün her olmaz. Yani sosyal medyada da olmaz, kurumsallıkta da olmaz. İşte bunu yapalım, bunu da yapalım. Hayır. Bir dur.
Bir dur. Peki sosyal medyada kaç tane günde işte story atmalısın, ana sayfaya işte Reels falan atmalısın?
Bu şekilde değil. Tamam, hadi bunun için bir tüyo vereyim.
Tamam.
Sabah kalktınız, herkes tabii ki ne yapıyor? Telefonu eline alıyor ve hikaye paylaşımı. Sabah mutlaka ki bir hikaye paylaşımımız olması gerekiyor. Şunu düşünün, önce gelen, yani son yüklenen başa geçer. Bu yüzden de belli saat aralıklarıyla mutlaka ki sosyal medyaya hikaye atmanız gerekiyor. Çünkü ben attım, sen attın, o attı, o attı, o attı. Benim attığım nerede? En gerilerde kaldı. Öne çıkanlar kısmına geldi, hikaye kısmına geldiğiniz zaman. O yüzden de mutlaka 2 saatte bir bir hikaye atılmalı. Yani yapabiliyorlarsa her saat atsınlar. Ama günde 10-12'yi çok fazla geçmemekte fayda var. Çünkü sıktığı zaman da kaydır yapıyorlar.
Kesinlikle ücretsiz bu bilgiyi de hemen kaptım sizler için.
<laughs> Reels'ta da vereyim hadi o tüyoyu unutmadan.
<laughs> Hadi ver.
Reels'ta da mutlaka 10 günde 2 tane hani Ayda 6'yı çok fazla geçmemeli. Çünkü neden? Belli bir arama motorlarında hizmetin oturması gerekiyor. Ve viral olması için de ya da keşfete düşmesi için de öne çıkan da şu ok işareti olan müziklere dikkat etsinler.
Peki bir marka hangi durumlarda başarısız olmaya mahkumdur?
Kendini geliştirmediği ve yenilemediği müddetçe ya da ben oldum dediğin an olmamaya mahkumsun.
Beni bir marka olarak oluştursam ne olurdum?
Bunu mu soruyorsun?
Evet.
<laughs> Karşımda marka bir kadınla otururken bana bu soruyu sorman da yani.
Tekrar bir marka yarat. Ah çok
<laughs> Gerçekten hani sade ve sadece bu kadar güzel uyumlanabilen bir marka oluşmuşsun. Yani kesinlikle bu konuyla ilgili hani mütevazı olmanı istemiyorum açıkça söylemek gerekirse. Seninle zaten 3-4 ay önce bir marka konusunda masaya oturmuştuk farkındaysan. Bence zaten bir markasın. Hani bununla alakalı yapılabilecek çok da bir şey yok. Ama tabii ki seninle nasıl ilerleriz konusunda zaten birlikte çalışıyoruz.
Hadi bakalım devam edelim.
<laughs>
Bir markanın sosyal medyada düştüğü en büyük tuzak nedir?
Aa, tabii ki şu viral olan apuk sapuk videoları kendilerini uyarlamaları. Misal diş hekimlerine bakıyorum, bildiğiniz tiyatrocular. <laughs> Restoranlara bakıyorum, bildiğiniz tiyatrocular. Ya sen doktorsun, sen atıyorum bir iş insanısın. Nasıl bu replikleri, köyvari konuşmaları dile getirerek ya bana çok ters ve yanlış geliyor. Kesinlikle şu viral olan replikleri tiyatrovari yorumlayanlara karşıyım. Danışmanlığını verdiğim hiçbir firmaya asla ve asla yaptırtmam. Yaparsa da çalışmam. Yani o kadar netim bu konuyla alakalı.
Ben de buna katılıyorum. Bazen ben olmadığım şeyleri bana yaptırmaya çalışıyorlar. Gerçekten çok saçma yani.
Hayır.
O ben değilim ki bana onu zorla yaptıran ajanslar da oldu.
Bunun için oyuncular var.
Aynen doğru söylüyorsun.
Yani biz neden bunu yapıyoruz ki yani?
Katılıyorum.
Ben bir sosyal medyanın senaryoyla yazılmasına da karşıyım yani. Her şey bizde doğal çekilir.
Doğal olmalı. Peki bir marka danışmanı olarak bir marka için bu kişilere acil terapi lazım dediğin bir markan oldu mu? <laughs>
Ekip herkes el kaldırsın. <laughs>
Arkadan destek.
Çok kısa bir süre danışmanlık verdim. İçeride çok kaos olan firmalarla çalışamıyorum. Benim de enerjimi alıyorlar. Kesinlikle terapi ihtiyaçları olduğunu düşünüyorum.
Güzel. Peki markalar genellikle hep sana herhalde ben farklıyım, ben farklıyım diye geliyorlar. Onlar için ne diyorsun?
Sıradanlığı hiç kimse kabul etmez ki yani. O yüzden bak ne kadar güzel işte.
Ben kabul ettim, sadeyim diyorum.
<laughs> O yüzden ben farklıyım diye gelmiyorsun. Ben sadeyim diye geliyorsun. Ben farklıyım diye bir şey yok. Yani olmayan bir ürünü satan, evet okey ben farklıyım diye gitmez ama bu ürün farklı diyebiliriz. Yani aslında birbirimizden farklarımız çok fazla derecede yok. Önemli olan iyi hizmeti, iyi işi ya da iyi ürünü düzgün sunabilmek. Bence fark kesinlikle burada ortaya çıkıyor.
Kesinlikle doğru söylüyorsun. Ama herkes farklı. <laughs> Ben daha farklıyım. Mesela sadeyim diye ben de farklı olduğumu söylüyorum hemen.
Tabii ki bak bu konuyla alakalı bu çok ucu açık bir cümle aslına bakarsın ama bence hani fark yaratma farklılık arasında çok ürün, yani bir ayakkabı birçok markada var biliyorsun, satıyor.
Katılıyorum.
Bunu nasıl sunarsın?
Bir de şey vardır değil mi? Bir marka gelir, beni herkes sevecek diyen oldu mu sana?
Yani sen çikolata değilsin, seni herkes sevemez diyebilirim. <laughs>
Doğru. <laughs> Gerçekten herkesi mutlu edemezsin yani.
Yani ya mutlu edemezsin ya, sevemezsin de. Yani herkes bir markayı sevmek zorunda değil. Yani dünya markaları için de bu aynı şey geçerli.
Tabii, aynen.
Yani kimine bakarsın duruşuyla, kıyafette de yani çok zevkli bir bayansın karşımda. Ama her markanın kıyafetini kalıp olarak vücuduna yakıştıramadığın oluyor mudur?
Asla. Tabii ki de oluyor.
Yani bu yüzden herkes her markayı sevemez.
Güzel. O zaman bir markaya önerin ne olur?
Kesinlikle kendilerine farklı gösterecek hiçbir şey yapmamalılar. Yani bir marka buraya geldiği zaman ekranda nasıl gözüküyorsa, yani sosyal medyasında, mağazaya geldiği zaman da aynı şeyi görüyor olması gerektiği. Kesinlikle bu bir net benim için, açıkça söylemek gerekirse. İkincisi, sürdürülebilirlik kısmında bir yol haritası olması gerekiyor. Değişiklikleri açık olması gerekiyor. Vizyonu geniş olması gerekiyor. Böyle geldi, böyle giderlerin hepsinin yok olmaya mahkum olduğunu görüyoruz.
Kesinlikle. Bir marka için sürdürülebilir strateji nedir o zaman?
Değişim.
Değişim. Açık olmak dediğin gibi.
Değişim. Değişime açık olacak. Yani sürdürülebilir olmasının en büyük şeyi değişim.
Güzel. Bir dünyaya tanıt desem ne dersin? <laughs> Ya da diğerlerine ne dersin? <laughs>
Valla markalara pasaport veriyorlar mı? <laughs> Bilmiyorum bu konuyla ilgili.
Hazır pasaport var mı? <laughs> Varsa tanıtırım desin.
Önce bir, yani şimdi şu konuda aslında ikiye ayrılabiliriz. Bir marka beni dünyaya tanıt diyebilir. Çünkü dünya çapında bir markaya oynayabilir. Gerçekten bu yöresel de olabilir ki var. Şu an yeni danışmanlık vereceğimiz markalar gerçekten yöreden çıkmış, kendi yöresinde yok olmuş ama dünya çapında birçok yere, birçok ülkeye ihracatı yapılan ürünlerimiz var biliyorsunuz. Ama yani ne ürettiğinizle malum. Yani siz çok sıradan bir markaysanız dünyaya tanıtılamazsınız.
Doğru ya. <laughs> Şey denmez. O zaman kısa kısaya geçiyorum hemen.
Tamam.
Sana kısa kısa özel sorular sormak istiyorum. Burcun ne?
Boğa.
En sevmediğin özelliğin?
Ani kararlar veriyor olmam benim de. <laughs>
<laughs> Başarı için neleri feda edersin?
Çok şey feda ettim. Biliyorsun ki bir kanser yendim.
Evet.
Artık başarı için feda edeceğim hiçbir şeyim yok. Gerçekten o kadar sadeleştim ki kendime kaldığım bir sürecimdeyim bu konuyla alakalı. Çünkü çok şey feda ettim. Sağlık en başta.
Çok güzel bir mesaj verdin. Peki tatil mi iş mi? <laughs>
Aa, ikisini de çok seviyorum ama tatilde iş yapmaya bayılıyorum. <laughs>
Ya çok iyi.
Güzel. Ayaklarını uzatıp kumsalda, güneşin altında.
Ben işte tatil yapamam ama tatilde kesinlikle iş yaparım. <laughs>
Mantıklı, güzel. Bomba bir sorum var. Marka danışmanları aynı yemeği yemiyorlarmış. Yemek tercihin olsa ne yerdin?
İntikam soğuk bir yenen bir yemektir. <laughs>
Güzel.
Zaten sıcak yemek yiyemiyoruz. Bildiğiniz üzere fotoğrafını çekelim, dur şuradan çekelim, tabağı böyle koyalım derken soğuk yemeğe alıştık.
Aynen.
İntikamı da buradan bağladık artık diyelim. <laughs>
Peki bunda bir içeceği var mı?
Kahve ya. Bence bir marka danışmanın içeceği kahve.
Öyle mi?
Çünkü 40 yıllık hatırı kalsın diye işe almak ister. <laughs>
Güzel. Peki eğer bir slogan seçme şansın olsaydı neyi seçerdin?
Ay bunu hiç düşünmedim. Çünkü o kadar çok markalara slogan yapıyorum ki sizi reklam edebilirim.
Kendin için.
<laughs> Yo yo bu değil ama olsun. Aklıma gelmedi çünkü şu an. <laughs>
Güzel. Çalışılmadan çıkıp öfkelendiğinde bir boğa olarak vereceğin tepki nasıl olur?
Aa, ben anında söylerim tepkimi. Yani benimle çalışan herkes bilir. Çünkü pohpohlamak bir kişiyi geliştirmez. Evet, pohpohladığım çok var. Yani pohpohlarım, motive ederim, gaz veririm. Ama kesinlikle belli bir noktadan sonrasında olmuyor, olmuyor, olmuyor. Vardır yani bende.
Netlik.
Net.
Güzel.
Kesinlikle.
Peki bir markayla çalışırken bir totem yapıyor musun?
Yani açıkça söylemek gerekirse yapmıyorum. Çünkü aslında hiçbir markayla çalışmaya gideceğim gün öncesinden dersimi çalışmıyorum. Çünkü bir markayla çalışabilmek için her markanın kendi içinde bir aurası olduğunu inanıyorum. O alana girdiğim zaman ne yapmam gerekiyorsa açıkça söylemek gerekirse o şekilde ilerliyor her şey.
Marka imajı mı yoksa satış reklamları mı?
Marka imajı. Önce marka imajı oturmalı. İmajı oturmamış bir markayı satış yapamazsınız.
Yüksek kalite mi, uygun fiyat mı?
Kesinlikle yüksek kalite. Bugüne kadar danışmanlık verdiğim bütün firmalara söylerim. Pahalı olmaktan kaçınmayın. Kalite tesadüf değildir. Kaliteliyseniz zaten alıcınız vardır.
Handem ya, daha ne söyleyeyim? Çok güzel bir dobra dobra, çok güzel bir hızlı cevap verme yeteneğine sahip bir konuğum oldu.
Teşekkür ediyorum.
Bir başka bölümde tekrar görüşmek üzere.
<laughs> Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.